Baba sen kafayı mı yedin de?
Baba sen kafayı yedin mi?
Bunadın mı baba de?
Bu adı ne?
Kafayı mı yedin de?
Kafayı yedin mi?
<laughs>
Kafayı yedim kızım ben.
Sen sabah ütü yapmadın mı de? Söyle söyle. Sen sabah ütü yapmadın mı de Ayşe? Baba de kafayı mı yedin de? Ayşe. Annene göndereceğim, söyle hadi. Ah! O ne lan? Aba o Ayşe yerde şey de yok. <laughs> Tehlikeli madde evde bak artık ona göre. <laughs>
Kafayı yedin mi?
Kafayı mı yedin baba de?
Baba kafayı yedin mi?
<laughs> İyi misin de?
İyi misin?
Yedim kızım, ben kafayı yedim.
Bunadın mı baba de?
Bu adı ne?
<laughs>
Ay!
Şapşik.